Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikide yeni D L C olan Yunanistan haritasıyla ve, e, Iveco S-Way ile birlikteyiz. Yeni videonun konusu bu. Sonunda bir nokta elli üçe yükselttim. Yunanistan haritasında şöyle bir bakalım. E, normalde neresiydi? Sanırsam sadece şurada çok az bir yer vardı. Sofya mı vardı? Yani İstanbul'a kadar geliyordu zaten. Oradan burada bir yerde bitiyordu işte. Yani büyük ihtimalle şöyle düz bir şekilde Selanik de vardı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Buralara hiç gelmedik zaten, modlu oynuyordum. Yani harita farklı harita ol-, oluyordu genelde. E, bugünkü şey rotamız şöyle dorsesiz bir şekilde. Buradan vallahi artık adalara mı ineriz yoksa buraya gelir bitirir miyiz bilmiyorum ama işte bakarız duruma göre. Yenişehir, Yunya, Tir, Tırhala, Lamya, Patra. Burada adalar var. E, Tırı da şöyle sıfır kamerasıyla bir gösterelim. Bir stop et direkt. Stop et lan. Heh. Yani tır bayağı güzel. Bunu zaten bir tane videosunu çekmiştik. bir elli üçe gelmeden önce modlu, e, bir arkadaş yapmış. Onu oynamıştık. Videolarda var. İçi de böyle. Tabii benim modlarla şu içine şey falan, aynaları falan ben yaptım. Bunlar yok tabii. Şu var, bu var, bu var. Dıştan da böyle. Aslında kendi şeyi bayağı iyiymiş ya, G P S'i. Şuraya koymaya gerek yokmuş. Oraya sadece şeyi koyarım büyük ihtimalle ya. Ee, hız göstergesini koyarım. Buranın girişi de çok garip ya. Şöyle haritayı açalım. Tekrardan. Buradan, e, liman buraya doğru gidelim bakalım.
Yolunuz açık olsun. Sola dönün.
Baya güzel hissettiriyor ya Iveco.
Düz ilerleyin.
Sola dönmeye hazırlanın.
O fena kaydırıyor.
Sola dönün.
Yani güzel bir kaza <laughs> yaptık daha başlar başlamaz ama. Dorse yokken de böyle basası geliyor insan. Bas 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 bas. Buralar ne güzelmiş ya. Türkiye'yi de inşallah böyle genişletirler. Yani güzel güzel yollar yaparlar. Daha çok modlardaki gibi yolları seviyorum zaten. Normal Almanya'da falan işte otobanlarında çok keyif almıyorum ama burada bak burayı güzel yapmışlar. Bastıkça basıyoruz. Böyle manzarayı da buradan bir yol iniyor ama keşke şeyleri kaldırsaydım, girerdim oraya yani. O bariyerleri kaldırayım. Aslında dur bakayım, o ayarlarda var mıydı ya?
Soldan devam edin.
Şurada mıydı? Yol engelleri. Bu olması lazım ya. Emin değilim ama. Düz mü gidiyoruz ya? Düz gideceğiz herhalde ya. Yok, bariyer kalktı herhalde bak. Burada normalde bariyer olması lazım ama kaldırdık. Eskiden onu modla yapıyordum ama. Oraya sanırsam yine de girilmiyor olabilir. Onu bir denemek lazım. Olmadı mod kurup yani o yerlere öyle gireriz. Oğlum bu nasıl bir... Dur lan dur. Vallahi garip garip hareketler yapıyoruz ama. Ya bu şey de gelmiş. Ee, kamera zımbırtısı. Şöyle daha yumuşak bir dönüş yapıyor. Güzel olmuş. Beğendim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Abi freni kökleyince sağa sola. Tabi dorse de yok. Acaba o yüzden mi diyorum ama.
Sağa dönün.
Kırmızı yandı. Bunlar duracak şimdi. Dön lan sağa, bir şey olmaz ya. Amerika değil bura ama. Dönebilirsin kardeşim, dön hadi. Bunu yapay zekaya da bir güncelleme getirseler iyi olacak. Bak bu araçlar falan çok iyi ya. Abi Allah'tan şerit şeyini açtık ya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şerit ihlalinde o ikaz şeyi ötüyor.
Sola dönün.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, bir saniye bekle şimdi. Biz nereden gideceğiz? Gemi. Biraz şey oldu, tersten giriyor. Şuradan girip dönelim. Burası otopark. Hmm. Nerede lan? <laughs> Parkur yapıyoruz sanki. Kapatabilirsin. Sağdan gireceğiz. Aa, üst katına dur bakayım bir deneyeyim. Vallahi çıkılıyor. Keşke üst katına falan koysaymışlar o. Var mıdır hatta burada? Vallahi burası ikinci katı, üçüncü katı yok herhalde. Dur lan dur lan. Heh. Az daha uçuyorduk. Şöyle bir manzara. Yani baya güzel yapmışlar ya. Tebrik ediyorum S C S'yi. Şimdi aşağı inmesi var. Buraya bir de çıkılıyor mu? Sanırsam çıkılmıyor. Burada helikopter şeysi var. Daha da bir çıkışı yok. Hmm. Evet. Çarptık ama sıkıntı yok. Güzel güzel. Döner mi bu? Dönemedik. Hadi lan. Adaya da gidelim bari ya. Adaya gitmeden olmaz. Bir tane adayı gezelim, görelim bakalım ne varmış. Sıfır kamerasıyla da. Bir şey olmaz, bir şey olmaz hasardan.
Abi fren tutmuyor ya. Bu fren gücünü arttırmam lazım. Baksana. Oo, bir sürü ada var. Hangisine gitsek? Buradan gidip ama geri dön. Bak mesela bu adada niye buraya gidilmiyor abi? Buna gitsek buradan İstanbul'a uçar gideriz oradan aslında. Ee, bence biz şuraya gidilmiyor mu? Hanya'ya. Hanya'ya gidelim. Aynen. on üç bin lira. İyi para. Hanya. Şöyle. Şöyle bir genel olarak bakalım. Kafayı yedim. Heh. Abi kamera değişmiyor şu an ha. Mükemmel. G set kamera mıydı ya? Klima değildi ya. Kamera niye öyle devre dışı kaldı? Reset action parking code maximum proto count. Yani kameraya geçilmemesi saçma sapan bir olay oldu şu an. Neyse. <laughs> Video burada sonlandırmak zorundayız. Kameradan birinci kameraya geçilmiyor, sıfır kamerasından. Abi mükemmel vallahi ya. Tırda mı çalışmıyor? Sanırım tırda çalışmıyor. Bakalım şöyle. Tır yok oldu abi. Tır nereye gitti?
Aa, tır yok oldu. Çünkü aa, tır yok ama şu an biz üst kata çıkmışız. <laughs> Ee, neyse şöyle bir sıfır kamerasıyla dolanak da şey olmasın. Yani ada güzel. Zaten çıkıyorsun şuradan. Düz gidiyorsun. Ada bitiyor. Devamı var herhalde de. Eğer şuraya kadar gidiyorsa gerçekten çok iyi olur. Yüklenseydi gösterirdim de. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu adayı gezeriz. Ondan sonra ada ada dolaşırız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.